Hocam arkadaşımın soru, sorusuna ek olarak ben de bir soru sormak istiyorum. Baba nasıl ki bir e, kızın velisi ise eş de eşinin velisi olunca o zaman eşlerin de birbirlerinin ilim öğrenme, yani e, karısının ilim öğrenmesini engelleme ya da ilim öğretmesini engelleme hakkı doğar mı?
Hanımlarımız bu konuda bayağı şikayetçi galiba. Yani burada asıl olan şudur. Bir kere ev içi ilişkiler, sorumluluklar, mesuliyetler, görevler aksamayacak. Bu konuda işte çocuklara karşı, eşe karşı, varsa başkalarına ev içinde bakıma muhtaç, başkalarına karşı görevler aksamayacak. İki, bu ilim gerçekten öğrenilmesi gerekli şer'i bir ilim olacak. Yani ben matematik tahsil etmek istiyorum, bu da bir ilimdir diyerek böyle bir çatışmayı başlatmak doğru değil. Şer'i ve öğrenilmesi gerekli bir ilim olacak. Üç, bunu meşru hudutlar içerisinde öğrenecek. Gider gelirken, ilim öğrendiği ortamda bulunurken, bütün bu şeylerde hep meşruiyet ölçüleri geçerli olacak. Böyle bir durumda evet, kocanın karısını ilim öğretmekte, öğrenmekten men etmemesi en doğru tavırdır. Çünkü ilim öğrenmek gerçekten her Müslüman üzerine farz. Ama ilim öğreniyorum diye yaptığı işin gerçekten ilim öğrenmek olup olmadığını da ayrıca net olarak anlamak, öğrenmek, ortaya koymak lazım. Çünkü ilim öğreniyorum diye insanların imanı tehlikeye sokan şeyler öğrendiğini biliyoruz. Özellikle günümüzde bu bayağı bir yaygın bir handikap. Buna da dikkat etmek lazım.
Hocam öğretme konusunda diyelim ki bir e, hocalık yapıyor, öğretmenlik yapıyor. İstemiyor çalışmayı.
Evet, onun mesuliyeti daha büyük. O daha büyük.
Hı hı.
Yani ilim öğrenmek belki tek tek her bir Müslümana aynı ölçüde terettüp eden bir görev değil. Ama öğretici az olduğu için, bunu hakkıyla yapabilen insan sayısı az olduğu için bir insanın bu işi hakkıyla yapan eşini bundan men etmesi ümmete de zulüm olur. Çünkü bu ümmetin hanımlarının da ilim öğrenmeye ihtiyacı var. Gerçek ilmi kastediyoruz, şer'i ilmi kastediyoruz ve onu şer'i meşru biçimde öğrenme, öğretme tarzını kastediyoruz.